Sıkı sıkı ye ki ayağa çabuk kalkasın.
Sağ ol kardeşim.
Nerelisin Ali?
Entep.
Ben de Maraş.
Ailen yok mudur? Neden burada kalıyor?
Vardı. Vardı da tutunamadık be. Canını yandım İstanbul'un da. Nefes almak bile parayla neredeyse. Mecburen memlekete geri döndüler. Ben de kaldım burada. Sen?
Ben. Evet, çalışmaya geldim buraya. Alo.
Nasıl oldun?
Ben iyiyim.
Anca arayabildim.
Şimdi yemek yiyorum. Seni sonra ararım, tamam?
Kız arkadaşın mı?
Yok. Bir tanış.
Daha iyi görünüyorsun. İlaçlarını zamanında alıyorsun değil mi?
Alıyorum abi.
Baksaydın.
Önemli değil.
Orhan'a söyleyeyim de bir de o baksın. Görüşürüz.
Sağ ol Mirat abi.
Mirat abi, bence bu Ali'nin kesin bir manitası var.
Nereden çıkardın?
Halini görmedin mi abi? Dün de bir kız aradı. Sesi dışarı kısık kısık geliyordu. Kız arkadaşın mı dedim. Yok yok bir tanış dedi. Kestirdi attı. Ama bence kesin bir manitası var abi, kesin.
Diyar, sen beni arama. İki seferde de yanımda birileri vardı. Daha iyiyim şükür. Ama kalkamıyorum. Gücümü toplayıp bir kalkabilsem. Burada kalamam. Nasıl kalayım? Ne yapacağım? Hasta numarası mı yapayım? Olmaz. Ayıp olur. Hem çalışıp bizim için para kazanmam lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.